Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım efendim. Forexpark'ın hazırlamış olduğu günlük bültene istinaden yapmış olduğumuz canlı yayına başlıyoruz. Bugün on bir Şubat, pardon on bir Mart iki bin on üç günlerden arkadaşlar pazartesi, haftanın ilk işlem gününe gelmiş bulunmaktayız. Haftaya güzel bir final yaptık. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz özellikle Cuma günü e, güzel hareketler yakaladık. Hepinizin de bundan faydalandığını tahmin ediyorum. Ya da faydalanan arkadaşların çoğunlukta olduğunu düşünüyorum. Güzel bir gün geçirdik ve e, hafta sonuna güzel girdik. Umarım güzel dinlenmişsinizdir siz de. Çünkü dediğimiz gibi bu hafta yine çok fazla işimiz var. Şimdi arkadaşlar öncelikle Euro dolar paritesine başlayacağım. Fakat Euro dolar için bu tarz sert hareketlerden sonra dikkatli olunması gerekiyor, bunu söyleyeyim. Şimdi e, sebebi ise bakın sert bir düşüş var. Düz rakamların altında kalınmaya çalışılıyor. Yani bir otuz yine psikolojik olarak bir e, destek niteliğinde olan bir seviyeydi. Tabii ki haberle beraber, o heyecanla beraber o bir otuzların altında çok rahat bir şekilde geçtik ve yirmi dokuz altmışlara doğru ulaştık. Fakat bugün için yine bir otuzların üzerinde kalınmaya çalışılıyor. Açık söyleyeyim, trend hala aşağı almaya devam ediyor. Zaten işimizi en çok zorlaştıran kısım da bu. Trendin hala şu anda kısa vadede aşağı olması, Amerika'dan gelen rakamların oldukça aşağı hareketi desteklemesi arkadaşlar. Bunlar ee, aşağı hareketin de devam edebilme potansiyelinin olduğunu bize gösteriyor ama şimdi öncelikle bugün ben şahsen bir yukarı tepkiyle karşılaşıp bir düzeltme hareketi yapılı, yapacağı konusunda paritede birazcık e, hani görüşüm o yönde. O yüzden e, bugün için gece analizlerine zaten fark ettiyseniz iki tane farklı stratejiden bahsettik ve her iki bölgeyi de, her iki sistemi de, e, daha doğrusu her iki stratejide sizlerle paylaştık. Yani hiçbir düzeltme yapmadan ya da düzeltme seviyeleri işte tam bu seviyeler olduğunu farz edin ki gece analizlerine baktığımız zaman yine açılış fiyatında istinaden yaklaşık olarak bir e, yirmi dokuz doksan altıdan hareket başladı. Yani açılışı oldu ve arkasından yaklaşık yirmi yedi puanlık, yirmi yedi piplik bir düzeltme hareketi gerçekleşti. Beklediğim düzeltme tam olarak burası değil. Daha sanki düzeltme yapacaksak biraz daha yolu var sanki yukarıda. Ee,
Ama bunu yapmaz ise yirmi dokuz altmışların altına inerse ya da bu düzeltme
hareketi beklemediğimiz bir yerde sonlanıp mesela şurada olduğu gibi e, ki çok beklenmeyen bir yer değil, yine Fibo seviyesinden dönüş yaptık ama E, hani otuz seksenler ya da otuz altmışlar civarına kadar çıkmadan dönüş eğer gerçekleşirse ki anladığınız üzere benim de beklentim şu anda bu. Yukarı doğru e, bir otuz altmış seksen civarlarına kadar bir düzeltme. Neyse ondan bahsedeceğim birazdan. Eğer bu olmadan geri çekilme olursa yirmi dokuz altmışın altına geçilirse e, bakın şuradaki seviyeler en uygun seviyeler yirmi dokuz elli üç civarları, yine Cuma günkü dip seviyenin altı demek oluyor aslında. Aşağı hareket muhtemelen yirmi dokuz on sekiz ve yirmi sekiz kırk dokuza kadar devam edebilir. Ara direnç, pardon destek seviyelerini kontrol etmek isteyen arkadaşlar da şurada görmüş olduğunuz gibi yirmi sekiz yetmiş yedi seviyesini ve aşağıda yirmi sekiz yirmi dört seviyesinde kullanabilirler. Bunlar da destek olarak karşımıza çıkacak seviyeler eğer ki geri dönüş başlarsa. Fakat beklediğimiz senaryo gerçekleşir ve öncelikle düzeltme hareketi gerçekleşir ise ne olacak? Arkadaşlar şimdi e, gece analizlerine bunu belirtmedim ya da şablonlarda bunu paylaşmadım çünkü e, açıklanması gereken şeyler ve görsel olarak size anlatmam gereken noktalar bunlar. E, o yüzden burada canlı yayında paylaşmak istiyorum. Artık canlı yayına katılan arkadaşlarımıza da e, ekstra bir bilgi olsun istedim bu bilgiler. Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Ee, az önce de anla, anladığınız gibi bakın şuradaki dip seviyelerine, yani şu yukarı hareketten sonra yaptığı ilk düzeltme hareketinin dip seviyeleri otuz yetmiş dokuz seviyeleri. Arkadaşlar burası en kuvvetli düzeltme seviyesi bence. Yani e, o yüzden otuz seksen seviyelerinin en kuvvetli düzeltme noktası olduğunu ve bu seviyenin üzerinde kalınmadığı takdirde geri çekilmelerin devam edeceğini tahmin ediyorum ki buraya yaklaşılması durumunda bence e, geri çekilmeler gelecektir. Şimdi bakın e, bunları artık buradan kaldırabiliriz. Yarın da koymamıza gerek yok. Bu nedenle biraz orta vadeli düşünenler için, daha doğrusu gün içi çalışanlar için diyelim, orta vade demek çok yanlış bir tabir olur. E, biraz esnek davranabilenler için bir otuz seksen bir otuz altmış beş civarlarındaki bölge en kuvvetli düzeltme noktası olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Biraz daha esnek davranabilenler, daha doğrusu davranamayanlar, ee, şöyle buradaki bölgeye dalalım artık. Bakın şurada, yani kısa vade düşünenler için ise bence düzeltme seviyesi şuradaki mavi aralık olacak arkadaşlar. Yani e, bir otuz yirmi sekiz ile bir otuz kırk beş arasındaki bölge benim için bugün iki tane dönüş seviyesi var. Ya burası ya da şu aralık arkadaşlar. Bu iki aralıktan birinden dönme potansiyeli kuvvetli. Şuradaki bölge önü gayet açık. Şu bölgeyi çok hızlı bir şekilde geçebiliriz. Onu da söylemiş olayım. Tamamdır. Bunu söyleyebiliriz. Bu iki bölge, e, maviyle taradığımız bölge, çok kısa vade düşünenler mesela yirmi sekiz civarlarından giriş yapıp e, şuradaki bölgenin üzerine stop koyabilirler.
E, ya da sonrasında tekrar yukarı hareket devam ederse şu bölgede küçük skalplar yukarı yönde yapılabilir ve şu bölge arkadaşlar artık bence düzeltme için son nokta olacaktır. Daha fazlasını ben bugün için beklemiyorum. Onu da söylemiş olayım. Ee, ve arkasından geri çekilmeler, ee, eğer mesela şu seviyeye doğru ulaşırsak bir otuz yirmi sekiz ilk hedef olacak. Arkasından <clears throat> pardon bir otuz, bir yirmi dokuz altmış ve yirmi dokuz on sekizler civarlarına kadar geri çekilme bu hafta içerisinde gelebilir. İlla ki bugün için bu geri çekilme gelir diye bir şey yok. Şu anki görünüme göre bu hafta içinde bu geri çekilmeler bir miktar daha devam edebilir. Hepsi tabii ki tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verisiyle alakalı olacak diye bir şart yok. Sadece bu destekliyor şu anda arkadaşlar bu geri çekilmeyi. Amerika'daki bu olumlu hava biraz daha pariteyi aşağı taşıyabilir. Ee, tabii Avrupa tarafından ekstra e, olumlu haberler gelmez ise ki hani şu anda baktığımızda <clears throat> böyle bir durum mu yaratacak çok fazla veri yok şu anda elimizde. O yüzden ancak düzeltme hareketleri olursa yaparsa yapar. Onun dışında geri çekilmeler devam edebilir. Trend şu anda aşağı dönmüş durumda, tekrar ediyoruz. Tamamdır. Ee, bunları da paylaşmış olduk. Rakamları falan tekrar ederiz birazdan. Şimdi arkadaşlar Euro doları bitirdik. Sterlin doların özetine gelelim. Sterlin dolar için biliyorsunuz çok uzun zamandır, haftalardır sürekli sterlin dolarda sterlinin kuvvetsiz olduğundan bahsediyoruz. Geri çekilmenin devam edeceğinden bahsediyoruz. Yaklaşık bir elli yedi seviyelerinden başlayan bu son aşağı hareket arkadaşlar yaklaşık olarak zaten dokuz yüz elli pip civarlarında devam etti ve bir kırk sekiz seksen yedi civarlarına kadar, seksen beşe kadar Cuma günü test ettik. Bugün de aşağı hareket beklentimiz devam ediyor. Özellikle arkadaşlar bakın şöyle gösterelim. Ee, bir elli on bir seviyesinin altında aşağı hareket beklentimiz vardı. Şablonlarda da paylaştık bunu. Hedefimiz bir kırk sekiz seksen yedi yine. Bunun da altında kalınması durumunda geri çekilme bir miktar daha. Çok güzel bir hedefimiz var. bir kırk sekiz elli seviyeleri arkadaşlar. Buraya kadar ilk geri çekilme hareketinin gerçekleşme potansiyeli kuvvetli kırk sekiz elli. Eğer kırk sekiz seksen yedi geçilirse şu aralıkta hızlı bir şekilde faydalanılabilir. Ee, buranın altına inersek de kırk yedi seksen altı seviyesi, bakın hem Fibo hem bizim belirttiğimiz destek. Aynı şekilde şuradaki bölge arkadaşlar yine hem Fibo hem bizim belirttiğimiz destek. Bakın burada mavi ve beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Aynı şekilde şuradaki bölümde de yine mavi, e, sarı ve beyaz çizgi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu iki bölgeye lütfen dikkatli davranmakta fayda var.
Bu bölgelere lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Tamamdır, şimdilik bunları söyleyebiliriz. Sterlin dolar için de e, bahsetmiş olduğumuz gibi elli on bir seviyesi de kritik desteğimiz, direncimiz. Bu direnç kırılmadığı takdirde geri çekilmenin devam etme potansiyeli söz konusu olacaktır. Eğer üzerine çıkar isek buradaki seviyenin de elli elli ve elli bir on ikiler karşımıza çıkacak ama bugün için bu seviyelere özellikle elli ellinin üzerine geçilmesini çok çok da fazla beklemediğimizi de bir kez daha belirtmek isterim efendim. Bunu da paylaşmış olduk sizlerle ve gelelim altına. Altın için arkadaşlar belirttiğimiz direnç seviyeleri çok güzel çalışıyor. iki, üç, dört gündür, belki beş gündür seksen üç seksen altı civarlarındaki bölgenin geçilemediği takdirde aşağı hareket beklentimiz devam ediyor. Bakın bir kere test etti, aşağı doğru bin, pardon yüz elli dört pip geldi. Bir kere test etti, aşağı doğru yüz kırk iki pip geldi. Ee, şurada bir test etti, aşağı doğru yüz piplik bir hareket var. Burada bakın küçük küçük scalplar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere test etti bu bölgede. Cuma günü arkadaşlar ilk testini yaptı. Ee, şu bölgeye kadar seksen ikiye kadar geldik. İlk aşağı hareket bakın iki yüz pip civarlarında. Tabii ki Amerikan haberlerinde etkisiyle. Arkasından yeni bir test ettik ve dedik ki arkadaşlar tam canlı yayındaydık bu sırada saat on yedi civarları, on yedi on sekiz bu arkadaşlar bu. Dedik ki bin beş yüz seksen iki doksan ikiye geldik. Buradan geri çekilme başlama potansiyeli kuvvetli. Eğer ki öğleden sonraki canlı yayın dinlediyseniz doksan üç piplik bir aşağı hareket oldu. Yarısını bile alsanız kar, kardır. Ve bugün yine arkadaşlar aynı seviyeden bahsettik. seksen iki seksen dokuz bakın değdik buraya. Buradan aşağı doğru şu an için altmış piplik bir geri çekilme var. Ee, sürekli olarak buradaki direnç seviyeleri kar bırakmaya devam ediyor arkadaşlar. Artık şu seviye kırılsa da elde ettiğiniz, şu, şu bölgeden elde ettiğiniz karlar arkadaşlar e, size bayağı uzun bir süre yetecektir. Hatta şuradaki direnç bölgeleri önemli olmaya devam ediyor. Hala bu bölgelere lütfen dikkat edelim. Bakın şuradaki bölge e, seksen iki seksen altı aralığı arkadaşlar. Bu bölgeye kırılmadığı takdirde de hareketin yönünün aşağı olma potansiyeli hala kuvvetli olacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Tamamdır. Şuradaki bölge bakın seksen beş seksen altı civarları da seksen iki doksan altı seksen üç diyelim işte biz buna. otuz piplik bir aralığımız var. Her değişti arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci kere test etti bu seviyeyi. Ee, bunu söyleyebiliriz. Suzan Hanım M A C D sistemi bin beş yüz yetmiş yediden sat sinyali verdi altında. Yani seviyeyi şu anda görmüyorum ama az önce bir sat sinyali verdiğini gördüm. Tam seviyeyi şu anda bilmiyorum, kontrol etmem gerekiyor ama az önce altında bir sat sinyali gelmişti. Evet, doğrudur M A C D sistemimiz.
Ama hareketli ortalamaya uzaklığı konusunda bir şey diyemeyeceğim. Sanırım hareketli ortalamamıza biraz yakın bir sinyaldi. Oradaki oranı bir ölçmeniz gerekiyor. Ee, kurallara göre. Yani onu bir kontrol ederseniz Suzan Hanım sevinirim. Sanki öyle bir görüntü var aklımda. Şimdi burada açıp gösteremeyeceğim için e, onu bir kontrol etmenizi öneririm. Kurallara uymak gerekiyor arkadaşlar. Bazen kurallar güzel sinyallerin kaçırılmasına sebep oluyor ama bazen de, ya daha doğrusu birçok kere de e, çok güzel şekilde sizi çok ciddi zararlardan ya da fake sinyalleri, yanlış sinyalleri egale etmenizi sağlıyor. Tamam, peki. Şimdi arkadaşlar e, durum budur. Bir de dolar T L'ye bakalım. Kısaca dolar T L içinde arkadaşlar bugün için bir yetmiş dokuz altmış üç seviyesini destek alarak kabul ederek bu seviyenin üzerinde yukarı doğru bir hareket bekliyoruz. Eğer euro dolarda bir düzeltme hareketi gelir ise yukarı yönde. Ee, burada da aşağı yönde bir düzeltme hareketi bence yetmiş dokuz altmış üçü geçmeyecektir. Ama trend şu anda sanki bu hafta biraz daha yukarı yönde olacak gibi duruyor. Nereye kadar? Ee, bir seksen altmış altı, seksen doksan yedi ve seksen bir kırk dokuza kadar hareketin devam etme potansiyeli kuvvetli diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Ee, Dolar T L için seksen bir kırk dokuz, seksen doksan yediler kuvvetli direnç seviyeleri. Tamamdır. Bunları paylaşmış olduk sizlerle. Aşağıda eğer yetmiş dokuz altmış üçün altına inersek çok fazla ısrar etmeyin çünkü yetmiş dokuz otuz iki ve yetmiş sekiz seksen birler bizi bekliyor olabilir. Eğer euro dolarda da düzeltme hareketi çok hızlı şekilde gerçekleşirse yukarı doğru tepkilerle karşılaşabiliriz. Bunu da lütfen unutmayın. Peki arkadaşlar, şimdilik özetler bu kadar. Soru cevap kısmına geçeceğiz birazdan. Biraz daha euro dolarla ilgili e, analiz paylaşımında bulunabilirim. Çünkü üzerinde konuşulacak birçok şey var bugün için. E, bunları da artık e, özetler kısmında değil, burada bizimle birlikte olan arkadaşlarla paylaşacağız. Paylaşacağız.